Selamun aleyküm beyler. Ben Katri Matem klanından Rambo. Bugün size Fraps nasıl kurulur? Bilgisayarınız kasmaması için Fraps'e hangi ayarı yapmanız gerekir onu göstereceğim size. Ee, şimdi ben açıklamada bir link vereceğim size. Linkte bu sırarı indiriyorsunuz. Buradan buraya çık-, çıkartıyorsunuz bunu. Şöyle bir klasör geliyor. İki tane öge var bunda. Bunu açıyorsunuz. Kuruyorsunuz. Kurduktan sonra ben daha önceden kurduğum için kurmayacağım. Fraps'i açıyorsunuz. Genel böyle gelir. Buraya dokunmayın. F P S, F P S'ye geldiğimizde bu mesela nasıl diyeyim size, şu rakam sarı şeyin kaybolmasını sağlar. Ben bunu size tavsiye etmem tabii ki. sekiz sekize bastığınız anda kaybolur o. Ben onu size tavsiye etmem. Çünkü video çektiğinizde anlamazsınız öyle. Bu da mesela sağ üstte mi dursun, sol üstte mi dursun ayarlar şu. Ben sağ üstü tercih ediyorum, daha yakın. Bu da işte oyun içinde mesela altı ayarladığınız değişmesini sağlar. Buradan Movies'e gidiyoruz. Movies'te ilk önce kaydedeceğimiz yeri ayarlıyoruz. Mesela ben masaüstü, masa üstünden F-, Fraps Montage kısmına kaydediyorum. Sonra gelelim hangi tuşa basıp çekeceğimize. Ben F onu tercih ediyorum. F on hem kolaylık olur. F dokuz F on. Sonra video ayarlarından full size altmış F P S H D kalitede çeker. Ya da otuz F P S. Ama siz bilgisayarınız kasmasın diyorsanız half size yüz yirmi, yüz yirmiye ayarlayın. Bu ilk başta başka bir değer yazar. Siz bunu yüz yirmi yaptığınız anda bilgisayarınız kasmaz video içinde. Şimdi bu kısma gelelim. Bu kısımda mikrofonunuzu çalıştırmanızı sağlar. Mesela videoyu çekiyorsunuz. E, mic basmadan konuşmanızı, yani bir sesinizi kaydetmenizi sağlar. Buraya basarsanız da space'e bas-, bastığınız zaman sesinizi kaydetmesini sağlar. Hepinize kolay gelsin.